Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Denebunu BİM ücretsiz kutu geldi. E, bu da e, anketleri tamamladığınızda geliyor, yoksa gelmiyor arkadaşlar ve stoklarla sınırlı olduğu için e, bütün gelen anketleri yapıp e, ücretsiz kutularınızı beklemeniz lazım. Bu ilk kez geldi Denebunu BİM. E, BİM'in ürünleri var içinde. Şöyle bakalım. Böyle gofret, fındık kremalı. Şöyle beyaz çikolata. Bunların hepsi e, büyük boylar. Normal boylar, yani deneme ürünleri değil. Şöyle şey gelmiş. Bimsel'in tanıtım broşürü. Bol sütlüsü çikolata. Demlik poşet çay. Deneme ürünü ufak boy. Gofret. Çikolata. Şöyle. Lekola. Leporta. Bir de böyle tekrar e, fincan çay. Başka ne gelmişti? Bir de kahve gelmiş ama sanırım o patlamış gibi olmuş. Böyle şey bantlamış benim çocuklar. Böyle arkadaşlar. Bu neymiş? Bol köpüklü, sütlü. Sütlü köpüklü. Böyle arkadaşlar BİM paketi. Bu şekilde. İşte dediğim gibi ben de anketi tamamlayarak bunu elde etmiş oldum. Eğer anketlerinizi eksik bırakırsınız böyle ücretsiz kutular gelmeyebilir. Anketleri bol bol tamamlıyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada da yeğenim var, Kuzey. Hoşça kalın.